Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar. Şu ana kadar sitemizin sadece iskeletini, yani bütün sayfalarda ortak olan kısımlarını yaptık. Artık yavaş yavaş sitemizin sayfalarını yapalım. Sitemizin ana sayfasından yapmaya başlayalım. Menü çubuğu ile kategori listesinin arasına bir tane slider ekleyelim. Amacımız böyle bir slider'ı elde etmek olacak. Bootstrap'in slider komponenti olan carousel'den faydalanarak web sitemize eklemek istiyorum. Bootstrap'in sitesine gidelim. Slider, Bootstrap'in JavaScript carousel komponentidir. Üst menüden JavaScript diyelim. Sağ taraftan carousel seçelim ve karşımıza carousel ile ilgili örnekler gelecektir. Bizim aradığımız böyle bir slider olacak. Tıkladığımız ok işaretine göre sağa sola hareket edebilecek. Hatta belli saniyede kendisi bir sonraki slider'a geçiş yapabilecek. Aşağıdaki kodu alalım. Burayı kopyalayalım. Gelip slider'a yazdığımız yere yapıştıralım. Ve gerekli düzenlemeleri yapalım. Şu an slider'da resim yok. Şimdi birkaç resim ekleyerek slider'ı çalışır hale getirelim. Burada 3 slider'a göre örnek yapılmış. Bu indikatör kısmı. Slider'da kaç resim kullanacaksanız o kadar buraya indikatör eklemeniz gerekiyor. 2 slider için 2 indikatör, 3 slider için 3 indikatör, 5 slider için 5 indikatör eklemeniz gerekir. Ben 3 slider kullanacağım. Burada dikkat ederseniz statik bir web site yaptığımız için 20 tane slider eklemek istediğimizde buraya 20 tane indikatör ve buralara da 20 tane resim eklememiz gerekiyor. Oysa ki PHP ve ASP.NET MVC tarzında bir dinamik bir web site oluşturmak istediğimizde döngülerle, genellikle for each döngüsü kullanılarak tek bir satırda bunları oluşturabiliriz. Item active dediği class ise slider ilk çalıştığında gelen slider olacak. Şimdi bir tane resim ekleyelim. Buraya 2 nokta ters slash content altında image altında 2 nokta png diyelim. Yani slider ilk çalıştığında bu resim gözükecektir. İsterseniz ilk slider'a firmanızın logosunu ekleyebilirsiniz. Bu 3 noktanın olduğu yere de bir açıklama ekleyelim.
Mesela H3 tagı içerisinde buraya strong diyelim. Buraya logo yazalım. Bu birinci slider'ımız olacak. İkinci slider'ımıza bakalım. Buraya 2 nokta ters slash content image diyelim. Buraya 3 png diyelim. Burayı alalım. Gelip buraya yapıştıralım. Buraya da ürün 1 yazalım. Üçüncü slider için bu item class'ını kopyalayıp yapıştıralım. Resmi değiştirelim. Buraya 4 png diyelim. Buraya da ürün 2 yazalım. Bu şekilde uygulamayı çalıştıralım. Sağ tıklayıp View in Browser diyelim. Evet, gördüğünüz gibi resim geldi. Buraya da logo yazısı geldi. Logonun yazı rengi ile arka plan rengi beyaz olduğu için logo yazısı pek fazla belli olmuyor. Birazdan burayı düzenleriz. Bir sonraki slider'a geçelim. Gördüğünüz gibi resimler geldi. Alt kısma da ürün 1 ve ürün yazıları gelmiş durumda. Şimdi gerekli düzenlemeleri yapalım. Yani slider'ın genişliğini biraz daraltalım. Logo, ürün 1 ve ürün 2 yazılarının rengini siyah yapalım. Gördüğünüz gibi slider ile kategori listesi arasında boşluk bırakalım. Üst üste olmasın. Son olarak slider'ın genişliği yukarıdaki menü çubuğunun genişliğine eşit yapalım. Kod kısmına gidelim. Önce slider'ın genişliğini ayarlayalım. Div class row'un altına bir div daha oluşturalım. Class verelim. Col -md12 diyelim. Satırın tamamını kaplasın istiyorum. Burayı kapatalım. Bu div'i alıp buraya ekliyorum. Bu şekilde slider'ın genişliği menü çubuğunun genişliğine eşit oldu. Şimdi de slider'ın genişliğini daraltalım. Buraya style diyelim. Çift tırnak içerisinde width yazalım. 2 nokta üst üste 1000 piksel diyelim. Genişliği height 2 nokta üst üste 400 yazalım.
Yani slider'ın genişliği 1000 piksel, yüksekliği 400 piksel olsun. Bu değerleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şimdi de slider üstündeki yazının rengini değiştirelim. Burada farklı CSS oluşturmak istemiyorum. Kendi class'ında oluşturalım. Logo yazısının içinde bulunduğu div'e, yani buraya style diyelim. Çift tırnak içerisinde color iki nokta üst üste black yazalım. Yani yazının rengi siyah olsun istiyorum. Diğer yazılar için bu style'i kopyalayıp yapıştıralım. Buraya yapıştırıyorum. Son olarak buraya yapıştırıyorum. Şimdi de slider ile kategori listesi arasındaki boşluğu oluşturalım. Buraya BR diyelim. Bu şekilde slider için gerekli düzenlemeleri yapmış oluyoruz. Uygulamayı kaydedelim. Sayfayı yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi slider ile menü çubuğu aynı hizaya geldi. Slider yüksekliği 400 piksel değerinde. Buradaki yazı rengi siyah oldu. Slider ile kategori listesi arasında boşluk oluşturduk. Bu şekilde gördüğünüz gibi sitemize kolaylıkla bir slider eklemiş olduk. Şimdi de ana sayfamızın geriye kalan kısımlarını yapalım. Yani kategori listesinin sağına ürün listesini getirelim. Bunu nasıl yapalım? Popüler ürün listesinde oluşturduğumuz gibi yaparız. Ürün resmi, ürün adı, açıklama, kısacası bu alanı kullanacağız. Kod kısmına gidelim. Bu div'i alalım. Ürünler listesinin olduğu yere yapıştıralım. Ve gerekli düzenlemeleri yapalım. Bu col md 12 olduğu için satırın tamamını kaplayacaktır. Bunu değiştirelim. Bu alanı 3 eşit parçaya bölelim. Buraya col md 4 yazalım. Bu popüler ürün yazısını silelim. Ürün resmini getirelim. Buraya 2 diyelim.
Burayı silelim. Uygulamayı bu şekilde kaydedelim. Sayfayı yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi kategori listesinin sağına ilk ürünümüz geldi. Şimdi sayfaya birkaç ürün ekleyelim. Bu div'i kopyalayıp buralara yapıştıralım. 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 Şimdi resimleri değiştirelim. Farklı resimler kullanalım. Burası 3 JPG olsun. Burası 7 JPG olsun. Burası 5 JPG olsun. Şu an 4 tane ürün oldu. 2 ürün daha ekleyelim. Yapıştıralım. Burası 4 JPG olsun. Yapıştıralım. Son olarak burası da 9 JPG olsun. Bu şekilde uygulamayı çalıştıralım. Sağ tıklayıp View in Browser diyelim. Evet, gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi ürün resmi, ürün adı, açıklama, butonlar buraya geldi. Şu an sitemizde görüntü olarak bir web alışveriş sitesinde olması gereken bütün özellikler var. Üst menülerimiz, menüler altında slider, sol tarafta kategori listesi ve alışveriş sepeti, onun altında popüler olan ürünler, sağ tarafta ise ana sayfa, ürünler listesi ve son olarak en alt kısımda footer'da iletişim linkleri ve sosyal medya linklerimiz. Sitemiz gittikçe hem güzelleşiyor hem de profesyonelleşiyor. Siz bu sayfayı istediğiniz gibi tasarlayıp düzenleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Sitemizin ana sayfa tasarımı bu şekilde olacak diyelim ve bu dersi de burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.